Berlin. Gegen Fremden
Almanya'nın Mölln şehrinde yirmi üç Kasım bin dokuz yüz doksan iki tarihinde aşırı sağcı Lars C. ve Michael P. Türklerin yaşadığı iki binayı kundaklamış, on yaşındaki Yeliz Arslan, on dört yaşındaki Ayşe Yılmaz ve elli bir yaşındaki nineleri Bahide Arslan'ın ölümüne neden olmuşlardı.
muss abgeschirmt werden. Abschrecken.
Kundaklama olayı Almanya çapında aşırı sağ karşıtı geniş çaplı protesto gösterilerine neden olmuş, binlerce kişi ırkçılık ve yabancı düşmanlığına karşı sokaklara dökülmüştü.
Mölln. Über Nacht bekommt.
Mölln davası bin dokuz yüz doksan üç yılında sonuçlanmış ve Lars C. on dokuz yaşında olması sebebiyle on yıl, Michael P. ise ömür boyu hapse mahkum edilmişti.
Jetzt begreift jeder, dass es jeden treffen kann.
Aradan geçen zamana rağmen olayın acısı Mölln sakinleri için bugün gibi taze kalmaya devam ediyor. Kundaklamanın yirminci yılında Alman basını da Mölln faciasına geniş yer verdi.
Ihnen kann Deutschland nur zeigen, dass es mitfühlt.
Deutsche Welle'de yer alan habere göre Mölln Belediye Başkanı Jan Wiegels, "Biz burada Türklerle huzur içinde yaşıyoruz. Basın mensupları her yıl buraya akın edip olayın görgü tanıklarına her şeyi yeniden yaşatıyor" sözleriyle bu durumu eleştirdi.
Als hätte
Yıldönümü sebebiyle bir açıklama yapan Avrupa Türk-İslam Birliği Başkanı İhsan Öner, Türk ve Müslümanlara karşı düşmanlığı ortadan kaldırmanın yolunun onları dışlamamak ve potansiyel suçlu gibi topluma lanse etmemekle mümkün olabileceğini söyledi.
Musik.
İ G M G Genel Sekreteri Oğuz Üçüncü de yaptığı açıklamada, yirmi yıl önceki kundaklama olayı sonrası dönemin devlet yetkililerinin böyle bir olayın bir daha tekrarlanmaması için her şeyin yapılacağı sözünü verdiklerini hatırlattı. Üçüncü açıklamasında, yirmi yıl önce verilen o söz nerede kaldı? N S U olayında sürdürülen aydınlatma çalışmaları ve bu esnada bitmek bilmeyen hatalar zinciri karşısında Almanya'nın güvenlik yapısında ciddi ve köklü değişiklikler yapılması için daha neler yaşamamız gerekiyor ifadelerini kullandı.